Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, görmüş olduğunuz gibi başta Ömer Can eğitimine devam edeceğiz. E, baştaki bilgiler çok basit şeyler olduğu için onları atladım. Direkt on dördüncü etütten alıyorum. Şurada gördüğünüz gibi boş tellerde ritimli çalışmalar diyor. E, başına bakıyoruz arkadaşlar. üç dörtlük, her ölçüde üç tane dörtlük demek. Yani üç vuruş demek oluyor bu. E, o yüzden e, her bir ölçüde üç V'ye kadar sayacağız. E, bunu da unutmayalım. E, dışınızdan yapın, daha sonra içinizden söylersiniz. E, sayarak şey yapmayı, çalmayı. Şimdi e, on dördüncü etüdümüzden başlıyoruz arkadaşlar. Tabii önce ne var? La teliyle başlıyor. İki vuruş çekiyor. Şurada gördüğünüz gibi çekme işareti var ve sonra itme işareti. Bu da sus oluyor arkadaşlar. Bir vuruşluk sus. Aklınızda bulunsun. Yeri geldikçe ben zaten susları anlatacağım. Ee, göstermiş olacağım yani. Burada önce iki vuruş çekiyoruz. iki V'ye kadar. üç V derken susuyoruz. Aynı şekilde diğer ölçüler için geçerli ve uygulayalım şu anda. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve buradan tutabiliriz. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve diye gidiyor. Ee, sonuna kadar gelmeye gerek yok. Etüt on beşte de aynı şekilde üç dörtlük ama bu sefer ne yapıyor? Ee, şeye geçiyor. R teline geçiyor. R telini yapıyoruz bu sefer arkadaşlar. Ee, tabii e, burada üst yarım, alt yarım, işte onlara bakmayın. Ee, tam yay çekin bence. Burada öyle demiş ama biz tam çekelim. Hem yayımızı da geliştirmiş oluruz. Evet, on beşinci etüt. R teline geçtik. Açımızı ayarladık. Ve iki vuruş çekip sonra sus yapıyoruz. bir ve iki ve üç ve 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 diye gidiyor. Ee, sonuna kadar gelmeme gerek yok. Etüt on altıya geçtik. Burada ne var? iki dörtlük yazıyor. iki dörtlük ne demek? Her ölçüde iki vuruş olacak demek. O yüzden e, direkt tam yay. Mesela burada da üye yani üst yarım yazmış ama biz tam yay yapalım bence. E, alttaki işaret bu arada staccato'dur. Bunu yeri geldiğinde anlatacağım ama iki vuruşlukta geçerli değil. La telinde bu sefer kesintisiz bir şekilde e, iki vuruş çekiyoruz ve itiyoruz.
bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve diye gidiyor. Devam ediyor tabi. Ben bitirmeden direkt on yediye geçiyorum. Bu sefer hangisini yapıyor? Tabi iki dörtlük Re'yi yapıyor. Tabi yine aynı şekilde sayıyoruz arkadaşlar, değil mi? iki V'ye kadar. bir ve iki ve bir ve iki ve diye gidiyor. on sekize geçtik. dört dörtlük, yani her ölçüde dört vuruş olacak demek. Bu neydi bu arada? Birlik nota dört vuruştu. İkilik nota iki vuruş. Ee, ileride zaten dörtlük nota bir vuruş gelecek. Şu anda ikisini öğretiyor. Ee, on sekizde ne yapıyoruz? Bu sefer La telinde dört vuruş çekiyor, dört vuruş itiyor arkadaşlar. Hepsinde tabii bütün yay yapıyoruz bu sefer de. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye gidiyor. Çok uzatmadan hemen on dokuzu gösteriyorum. Bu sefer R telinde yapıyor, değil mi? dört dörtlük yine. Başına, başındaki şeyi, donanımı unutmayalım. Onu oraya bakalım her zaman. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye sonuna kadar gidiyor. Bu sefer, e, yayın biraz daha, e, yaya hakim olmak için burada çift tel vermiş. Yani bu şu demek, aynı anda çal demek. Hangisi? Zaten hep La ve Re üzerine gitmiştik. Re, La'yı dört dörtlük, e, her ölçüde vermiş. dört vuruş çekip dört vuruş iteceğiz. Şuna dikkat edin. İkisini beraber çekip itiyoruz arkadaşlar. Re, La aynı anda yani. yirminci etütteyiz. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye gidiyor. yirmi birinci etütte dört dörtlük yine. Bu sefer yeni olan yani mi teline geçiyor. Bunlar basit olduğu için bu, bu şekilde hızlı geçiyorum arkadaşlar. Tabii siz bunu baştan sona bir iki defa falan tekrar etseniz zaten yeter. Hatta bir defa bile yeter size. yirmi birinci etüt dört dörtlük mi teli. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye gidiyor. yirmi ikide bu sefer ne yapmış? La ve mi'yi birleştirip dört dörtlük yine tam yay yapmış. İki ölçü örnekleyeceğim. Gerisi aynı zaten. bir ve iki ve üç ve dört ve bir bir ve iki ve üç ve dört ve diye gidiyor. yirmi üçüncü etüde geçtik. Burada bu sefer sol eklemiş, kalın telimiz olan sol telini ekliyor ve aynı şekilde etüdü sol ile bitiriyor. dört dörtlük yine. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. Bu sefer sol ve re'yi birleştirip yirmi dört, yirmi dördüncü etütte tam yayda çekip itiyor. Çift tel gidiyor yani. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. Evet arkadaşlar, diğerini geçtik. Bu sefer B olan, yani boş tellerde çalışmalarda B'ye geçtik. Yani yirmi beşinci etüte. Burada bu sefer yine alt yarım yay, mesela üst yarım yay yazıyor. Bunlara bakmayın. Tam yay yapın. İleride illaki karşınıza zaten üst yarım alt yarım çıkacak. Onları yapacaksınız. Önemli olan şu anda kemana, yaya alışmanız. O yüzden yirmi beşten hızlı bir şekilde iki ölçü, ikişer ölçü örnek verip geçeceğim. Yine iki dörtlük demiş. Yani her ölçüde iki vuruş olacak demiş. Direkt la telinde başlıyoruz. iki vuruş. bir ve iki ve bir ve iki ve. Bu sefer re teli yapıyor yirmi altıda. yirmi altıya geçiyorum hemen. bir ve iki ve bir ve iki ve. yirmi yediye geçtik. Ne yapıyor? dört dörtlük. Her ölçüde dört vuruş yapıyor. Tam yay tabii doğal olarak. Ve la ile yapıyor. La teliyle yani. Ve la notasıyla tabii bu arada. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. Gerisi aynı olduğu için kısa kesiyorum. Tekrar söylüyorum. E, hepsini niye yapmadınız diye bir şey söylemeyin bence. E, yirmi sekizi geçiyorum direkt. yirmi sekizde de aynı şekilde La'da yapmıştı. Bu sefer yine R'de yapıyor. Onu da örnekleyelim. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. yirmi dokuzda ne var arkadaşlar? İkisini birleştirmiş. Çift tel yapmış. Bu sefer R La yapıyor yani. Yine dört dörtlük dört vuruş çekip itiyoruz. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye devam ediyoruz. Etüdümüzü bitiriyoruz. otuzda ise La ve Mi'yi direkt olarak birleştirmiş. İkisini yapıyor. dört dörtlük yine.
bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye bitiriyor. Bu sefer otuz birde sol ve re telini yapmış, çift tel gitmiş. dört dörtlük yine. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye geçiyor arkadaşlar. Bu sayfa tabi, e, basit olduğu için çok hızlı bir şekilde geçiyoruz. E, o yüzden ben de böyle, e, direkt atladım. Onları çalışıyoruz. Ee, onun yanında size tabii bunlar boş telde olduğu için ben hızlı bir şekilde, e, bir dersimizi bu şey, buna benzer bir şekilde tamamlamak istiyorum.